<laughs> Ee, sevgili Batuhan Öner, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Te- çok teşekkürler, biz de iyiyiz. Şimdi bu bilinçaltı yeme düzenimizi ne kadar etkiliyor? Bir ondan girelim.
Bayağı etkiliyor aslında.
Çok etkiliyor.
Çok çok aşırı derecede etkileyen bir faktör de. Herkes biliyordur mesela canları çok sıkıldıkları zaman böyle bir gece buzdolabını açarlar.
Var öyle bir şey.
Ne yesem?
Ne yesem ya da o malum kavanoz.
Şu cipsimi yesem.
Evet.
Ha, şurada bir çikolatalı kremalı var, bir şey var. Onu mu yesem?
Hı hı.
Hep alırlar ve yemeye başlarlar bir şekilde.
Daha çok bilinçaltından da markete gittiğinde almayacağım dese bile değil mi onları almak istiyor.
Sıkıl tabii ki de. Ben hep zaten şey diyorum, markete gidecekseniz mutlaka yemek yiyip gidin.
Ha.
Yemek yiyip giderseniz bu sefer alma ihtiyacınız durur ve gerçekten işe yaramaz şeyleri almazsınız. Abur cubur almazsınız ama aç karnına giderseniz gözünüz döner ve her şeyi almak istersiniz.
Doğru.
Hakikaten de alır ve yersiniz de onları. O yüzden pek iyi bir şey değil. Ee, bu noktada hep bilinçaltı zaten bilinç dışı size daha doğrusu şey yapıyor. Devamlı hatırlatıyor. Çünkü sıkıldığınız zaman bir ödüllendirme isteği gibi bir şey oluyor. Yemek yemek, çikolata yemek vesaire yemek. Ama bunlar anlık lezzetler, anlık tatminlikler olduğu için siz o çikolatayı yiyorsunuz ama bir yarım saat sonra acaba bir kurabiye de mi yesem? Acaba işte bunu da mı yesem?
Şunu mu içsem, bunu mu yapsam?
Şurada da böyle bir şey varmış, bunu da içeyim. Bir burada bu varmış, bunu yiyeyim falan derken artık zaten sabaha kadar artık yiyorsunuz.
Gibi.
Ya da aa işte pizza söyleyeyim bilmem derken orada mide büyümeye başlıyor. İstemediğiniz, yemek istemediğiniz şeyleri yemeye başlıyorsunuz. Bunlar da devamlı olarak bilinç dışından zaten gelen mesajlar. E, canlı yayınlar izliyorsunuz veya televizyon izliyorsunuz, canınız yemek çekiyor bilmem ne. Veya işte bir şekilde fast food reklamlarını görüyorsunuz. Yersen işte keyif alırsın süreci.
Etkiliyor, doğru.
Tabii ki de zihne onu bir veriyor.
Hı hı.
Dopamin salgılıyorsunuz siz de. O süreçte gidiyor.
Çocuklara izletmemek gerekiyor değil mi?
Aynen öyle. Yani çocuklara zaten televizyonu bence hiç izletmeyin.
Hı hı.
Çünkü küçücük yaşta televizyonu koyuyorlar karşısına.
Kodlama yapıyor.
Şimdi anneler böyle koyuyor televizyonu çocuğu bırakıyor veya tablet veriyor eline. Bırakıyor orada. Hadi tablette yine belli application'ları koyar. Orada biraz daha kontrol edebilir ama televizyon çok kötü bir noktada. Yani iyi, iyi bir noktada gitmiyor.
Değil, doğru.
Yani reklamların hepsinde bir bilinçaltı işleme süreci var ve hepsinde bir bilinçaltı işleme süreci olduğu için de yani reklamcılık ve design, tasarım okuyan herkes biliyor zaten. Gizli reklam dediğimiz bilinç dışına yarattığımız subliminal mesajlar var. Bunlarla hepinizin yani ciddi anlamda yeme isteğini arttırabiliyorlar. Veya işte bu saati tak başarılı olursun falan imajı yaratıyorlar ve sen o saati almak için didiniyorsun. Bir ev parası veriyorsun, alıyorsun, takıyorsun, sonra nasıl ödeyeceğini şaşırıyorsun.
Değil mi?
Hani bu tarz süreçler var.
Onun gibi.
Veya araba işte bu arabaya binersen işte bütün kadınlar sizi sever ya da bütün erkekler işte böyle olursunuz falan.
Hı hı.
Ya da işte çok seksi bir kadın işte bu arabaya biner. Hep bu imajı yaratıyorlar.
E, hı hı.
Bunun aynısı yeme içme alışkanlığında da bu şekilde ve
Reklamlar da olumsuz yönde etkiliyor yani, değil mi?
yani bir belli bir noktada bilinç dışına şu mesajı gönderiyor.
Belli bir noktada.
Sen bunu alırsan mutlu olacaksın.
sinyalini veriyorlar.
Hı.
Yani zaten insanlarda çok büyük bir mutsuzluk noktası var ve mutlu olma ritüelini zaten insanlar satabiliyor. Yani bunu alırsan mutlu olursun olduğu için insanlar o şeyi alıyor zaten, o kadar para veriyor.
Hı hı.
Çek şey o.
Peki yeme alışkanlıklarını hangi tekniklerle nasıl değiştirebiliyoruz?
Birçok teknik var. Batuhan'da da uyguladık.
Batuhan'da uygulanan sistem, teknik nedir mesela?
Batuhan e, kendi uyguladığım bazı özel geliştirdiğim teknikler var. Meditatif tekniklerle bilinçaltındaki yeme alışkanlıklarını tamamen değiştiriyoruz.
Hı hı.
Batuhan
Nasıl değiştiriyorsun?
nasıl değiştiriyorum?
Nasıl değiştirdin?
<laughs>
elli kilo verdin değil mi Batuhan?
Evet.
elli kilo. Ne kadar sürede?
altı aydır.
altı ayda.
altı ayda elli kilo.
Aynen öyle.
Ee, çok ciddi bir rakam.
Yok mu eski fotoğrafları falan?
Evet.
Varsa
E,
Şey Best One'ımda
yayınlayabilirler de.
var mı? Birazdan geliyor. Tamam. Hı hı. Allah Allah. Ee, <laughs> birisi var dedi, birisi yok dedi, anlamadım.
şey e, zorlanmıyorsunuz o yani hipnozun benim için esas karşılığı zorlanmadan kilo vermek hani bir şey olarak.
Ee, hmm.
Tatlı yiyemezdi Batuhan. Tatlı çok yerdi Batuhan. Aşırı da insülin direnci de var zaten.
Evet.
İnanılmaz derecede tatlı yeme alışkanlığı var.
Tatlı krizi geliyordu.
Ta, şu an hiç hani <laughs> sürmüyorum bile.
Ciddi anlamda hem de. Ağzına bile koyamıyor şu anda.
Hı hı. Şimdi
Koymuyor.
Can, canı yani öyle bir şey yokmuş gibi hayatında davranıyorsun.
istemiyor canım.
Hani hiç, hiç olmamış gibi.
Peki ne yaptın Anıl?
<laughs>
<laughs>
Sen diyorum ya boş yap pilates falan. <laughs>
Ya saçmalama, pilates boşu olur mu? Bak bomba gibiyiz.
Hep geçen hafta da mutluluk çayı verdik. yedi kat arttıran. Yani hiç
Evet. Mutluluk çayı çok güzeldi. Aşk çayı, mutluluk çayı.
içiyor musun?
İçiyorum.
Güzel. Yani şeyde e, bilinçaltı çok önemli noktada, şaka bir yana. E, ciddi anlamda yeme alışkanlıklarımızın hepsi belli sebeplere bağlı. Kendini cezalandırma isteği, tatmin etme isteği, işte mutlu hissetme veya güvende hissetme isteği, bunların hepsi bir duygusal bağıyla connection'ı, bağlantısı var. Bunların hepsini bir şekilde kırabiliyoruz. Kırdıktan sonra artık ona gerek kalmıyor ve uyguladığım teknikte yeteri kadar ye komutunu verdiğim zaman ben, sen gerçekten hayatın yeteri kadar yemek yiyorsun. Vücudun istediği kadar yemek yiyorsun.
Bilinçaltına bunu yüklüyorsun.
Bilinç dışı her şeyin farkında. Miden ağrıması vesairesi zaten bunların hepsi bilinç dışının da aynı zamanda mesajları. Hani miden ağrıdığı zaman ne demek? Çok fazla işte dikkat et demek. Ya da bir yerine ağrıyorsa doktora git demek aslında bunlar. Bu noktada buna benzer bir süreçte bilinç dışına öyle bir yapılandırıyorum ki, yapılandırıyoruz ki bu teknikle. Kişi sadece yeteri kadar yiyebiliyor. Yeteri kadar et yiyor, yeteri kadar salata yiyor. Daha sağlıklı beslenmek istiyor. Yani hayatından birçok e, abur cuburu çıkartıyor. Onun yerine daha sağlıklı yemek istiyor. Çünkü beden onu istiyor. Artık bedenin çağrısına kulak vermeye başlıyor. Yeme alışkanlıklarını onu koyuyor.
Hı hı.
En güzeli de yani Batuhan tek örneğimiz değil. Çok fazla örneğimiz var buna benzer. altmış altmış iki kişi falan oldu bu süreçte.
Hı hı. Ne güzel.
Ve ciddi anlamda değişiyorlar. Yani bir kız geldi yine, çok ünlü bir otomotiv firmasının sahibinin kızı. Ee, gelirken böyle bir kilo bana ekler alarak gelmiş. Yani o pastayı dedi ki son kez yiyeceğim falan.
Birlikte yiyelim.
<laughs> Tamam dedim, ye.
<laughs> Güzel.
Tekniği yaptık, uyguladık, bitti. Seanstan sonra şimdi ye dedim.
Dedi yok.
Yok, kaldı öyle bir.
Yemesem mi falan dedi.
Hı hı.
Yeme dedim o zaman. Bir bak sürecine dedim. Ha, oldu mu ben şimdi dedi yani bana hani o oldu mu falan.
Ne oldu? Ne, ne yaptın bana? Ne, ne yükledin diye?
Aynen öyle ve şu anda o da yaklaşık bir on bir kilo falan verdi.
on bir kilo verdi. Ne kadar sürede?
Yani kız seksen dokuz kiloydu işte, on bir kilo verdi, yetmiş sekizlere falan düştü.
Hı hı. Düşüyor şu anda da.
O da üç ayda falan verdi.
üç ayda çok iyi.
Aynen öyle, üç üç buçuk aylık bir süreçte.
altı ayda elli kilo değil mi? Hı hı. Çok ciddi bir rakam.
Aynen öyle. Ee, ve şeyde kız devamlı abur cubur yiyorken şu an sadece sağlıklı yiyor. Diyor ki sebze yemiyorken sebze yiyor. Annesi beni aradı. Ne yaptın bu kıza diyor. <laughs> Yani bu kız hiç normal değil. Ağzına tatlı koymuyor. Ne oluyor diyor.
Diyet falan yok ama.
Diyet yok.
Diyet yok. Öyle bir şey yok yani.
Diyet yok. Öyle zorundalık yok. Zaten sıkıntılardan...
Zorundalık yok. Zaten yasaklar insanlara bence çok kötü geliyor, biliyor musun?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani ben onu hissediyorum, bilmem.
Daha cazip kılıyor, daha çekici hale getiriyor.
Cazip kılıyor. Evet. Hı hı.
Batuhan çok diyet yaptı.
Şimdi yeme düzeni ne? Daha önce neler yaptın gerçekten?
Her şeyi yaptım hani normal yaptım evet.
Zayıflamak için her şeyi yaptın mı?
Akupunkturdan tutun hani diyetisyene kadar. Zaten aslında sürekli spor yapıyordum. Hani spor ama çok spor bir şey ifade etmiyor yeme alışkanlığı değiştirmedikten sonra.
Tamam. Doğru. Ya spor zaten bir yaşam şekli. İnsanların hayatında sağlık içinde olması gereken bir şey de o başka bir yön.
Aynen öyle. Evet.
Ama normalde sen her şeyi yaptın yaptın asla veremedin.
Yüzde doksan yeme alışkanlıklarıyla ilgili şey.
Ya da verdin verdin geri aldın.
Aynen öyle.
Zaten hep öyle oldu.
Öyle oldu zaten genelde.
yirmi, on verdiyse on beş aldı. yirmi verdiyse yirmi beş geri aldı.
Beş aldı.
Derken o süreç
Zaten
Daha çok deformasyona uğradın her
ilerliyor.
evet.
anlamda, psikolojik, fiziksel,
Tabii.
Aynen.
bedensel.
Tabii.
Yani güçlü olmak göre yılıyorsun zaten bir yerden sonra ama ya işte hipnoz da çok farklı oldu. Mesela ekler örneğini verdi. Aynı örnek bizde de olmuştu. Hani ben de Haribo kasesiyle falan öyle şey yapmıştım.
Gittin. Şeyler, şekerler.
Diyorum hani hipnoz bitsin bir yerimde yarın başlarım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sonra hipnozdan sonra yok hani niye hiç istemiyor.
Ne oldu? Canın istemedi. Görmek istemedin.
Görüm yani yokmuş gibi öyle bir şey. Daha önce yokmuş gibi hani.
İstemiyor çünkü beden istemiyor.
Beden istemiyor.
İhtiyaç duymuyor. Yani o bilinçaltındaki
Sil baştandaki gibi hafızayı sıfırlıyor işte.
Hafızayı sıfırlıyor.
<laughs> Tatlı hafızasını.
Ya esasında bir çeşit format atmak gibi bir şey.
tabii ki de yani format atmak demeyelim de e, aslına bakarsanız o bedenin istediği duyguları hep frenlemişiz, baskılamışız bir şekilde.
Hı hı.
O isteği tekrardan kuvvetlendiriyoruz ve gereksizlik isteğini ortadan çıkartıyoruz.
Evet.
Yani hep şunu yerleştiriyorum. Yeteri kadar yemelisin. Bir domates bile yeteri kadar yiyor. Yeteri kadar güneş alıyor, yeteri kadar su alıyor, yeteri kadar mineral alıp büyüyor.
Doğru.
İnsan da aynı şekilde aslına bakarsanız. Yeteri kadar aldığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Aslında yeteri kadar e, tatlı serbest ama onu bile istemiyor bünye artık.
Ölçü çok önemli.
O kadar çünkü çok şekere doymuş oluyor ki istemiyor.
Hı hı.
Toksit geliyor ona zaten o süreçte ve daha sağlıklı yemek istiyor.
İstemiyor.
Diyetlerde de
Peki şimdi yeme düzenin nasıl Batuhan?
Normal.
Normal, her şeyi yiyorsun. Az az.
Evet. Ama tatlı mesela hiç yemiyorum.
Tatlı hiç istemiyor canın.
Meşrubat, e, onun dışında hani cipsler falan o tarz e, kötü.
Ee, kızartma gibi şeyler.
Evet, hiç canım istemiyor.
Hı hı.
Onun dışında sağlıklı olan ettir, sebzedir, meyvedir. Hani belli miktarlarda vücudum istediği kadar tüketiyorum.
Bakliyat. Hı hı, normal yiyorsun, aç kalmıyorsun yani.
Bu da yok yok kesinlikle kalmıyorum. Sporu da devam ediyorum.
Yapıyorsun.
Evet.
Çok güzel, harika. Peki sosyal hayatında büyük bir değişim olmalı. Giyim, kuşam, sosyal yaşamın.
Evet. Sürekli gardırop yeniliyorum.
<laughs> Biraz
Biraz masraflı oluyor galiba bu iş.
Birazcık böyle.
masraflı ama <laughs> keyifli olursa.
Buradan
Ama güzel, atıyorsun değil mi onları?
evet atı.
Evden gönderiyorsun, veriyorsun.
Ama hani hiç atmadıklarım da var. Dursun diyorum hani göreyim.
Daha da izin veriyordu belki.
Evet.
Ha, öyle mi?
<laughs>
Göreyim.
Sanki tam tersi etki yaratıyor. Aa, bu arada şey, e, görüntüler geldi.
Ha?
Ha evet. Aynen.
Evet.
Yani before and after.
Sevgili Batuhan Öner, sevgili Anıl Can'la elli kilo verdi altı ay içinde. Bu kiloları nasıl verdi? Bilinçaltına, evet, müthiş yerleşimler yaparak. <laughs>
<laughs> Çok fenayımdır.
Çok fena.
<laughs>
<laughs> Ee, evet, elli kilo ciddi bir fark var.
Zayıflamış halinin fotoğrafını koydular mı acaba?
Ciddi bir fark.
O gelir herhalde.
Evet.
Ekran biraz daha fazla şey çıkarıyor.
Evet, sanki şu anda ekran onu da kilolu göstermiş gibi.
Evet. <laughs>
Biraz sanki daha kilolu gösteriyor.
Ekran.
Hı hı. Şu anda kaç kilosun?
Bayağı bir şey.
Şu an doksan sekiz.
doksan sekiz kilosun. Boyunda var.
yüz elli civarıydı.
Hı hı.
Aha.
Kaçtın? yüz elli.
yüz elli civarı.
Hı hı. Tabii ki sağlık açısından da müthiş bir olumlu yönde
Tabii.
Çok çok fark etti her şey yani.
çok fark etti değil mi? Bel ağrın kalmamıştır, bacakların falan yani.
<laughs> Aynen öyle.
İnsülin direnci vardı ya, ilaç kullanıyordu.
İnsülin direncim geçti.
Sonuçta artık ona bile ihtiyacı kalmadı yani. Belli bir noktada
Kalmadı.
Evet.
doktor kontrolünde tabii ki de.
Ya şu boyunda ve e, bazı siyahlık yapıyordu insülinler. Mesela şu an hiç yok.
Hiç yok. Hı hı. Spor da yapamıyor. Yani yüz elli kilo gibi olan bir beden spora da
Hı hı.
Bisiklet çeviriyorsunuz gidip spor.
yapamıyor. Çok belli bir kardiyo
Evet.
Aynen öyle.
Yürüyüş, kardiyo aynen öyle.
tarzı şeyler.
İşte burada şey oldu zaten.
Şimdi
E,
Şimdi yapabiliyorum.
yapabiliyorsundur değil mi?
insanlardaki en büyük sıkıntı şu. Diyet dediğimiz şeyde de devamlı böyle yeme bir isteği var ama onu böyle bir karı kuru bir şeylerle kapatma çabası var. Bu benim uyguladığım teknikte öyle bir şey yok. Kişi diyet yapmak zorunda değil. Kendisi yeteri kadar yemek zorunda kalıyor zaten ve ona küldürü aldırmıyor.
İşte dedik ya bu yasak, yani dedik ya bu yasaklar da insana cazip geliyor.
E, tabii ki de o da öyle.
Mesela hani onu da yok ediyorsun esasında.
E tabii.
O da güzel bir şey.
Yani ama senin önüne böyle künefeyi dayadığım zaman yemiyorsun yani, çok ilginç. Çünkü Batuhan çok sever.
Ha.
Ay!
E, belli bir yerde dedim ki al ye bakalım falan. Burnunun içine sokuyorum yani tereyağlı has böyle gerçekten çok özel yapılan falan.
Kıtır katır bir künefe e, pe-, şeyden gelmiş,
Evet.
Dokunmuyor.
peyniriyle.
Yani dokunmuyor. Başka diğer danışanlarıma da işte o egler getirene veriyorum veriyorum yemiyor. Annesi beni aradı, dediğim gibi ne yaptın kızıma diyor yani niye yemiyor? Birazcık yese bari falan, ölecek gidecek diyor. <laughs>
<laughs> Ne yaptın kız, ne oluyor diye.
Yani çünkü yıllardır hep böyle büyümüş kız.
İstemiyor.
Hep abur cuburla büyümüş.
Peki ne kadar sürede görüyorsun onları Anıl?
E, seanstan çıktıktan sonra zaten kişinin hayatında değişim başlıyor.
Başlıyor. Haftada bir mi oluyor bu süreç?
Ve ha, yo, bir, bir seansta bitiyor.
Nasıl oluyor?
Bir seans yaptık biz Batuhan'a.
Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii bir seans.
Bir seans ha.
Aa.
Tabii.
Ben hatta dedim ikinciye gerek var mı? Yo hani bir pis insan istiyor ya iki olsun mu üç olsun mu?
Evet, öyle bir huyu var. Gidiyorsun bir daha gelme diyor. <laughs>
<laughs>
İşte yeteri kadar değil mi?
Hep öyleyim yeteri kadar.
<laughs>
Ya ben de
Yeteri kadar. Doz önemli.
Seansı bile yeteri kadar doz.
Ay ben hiç sevmem öyle yirmi seans gel, on iki seans gel, bilmem ne gel. Yani bir sorunla ilgili tek seans gel.
Evet biliyorum, farkındayım.
Gel ben <laughs> dönüştürdük mü dönüştürüyoruz yani dönüşür.
Git bir daha görmesin gözüm seni. <laughs> Dönüşüm önemli.
Bu dönüşüm çok önemli.
Yani kişiyi kırıyorsun.
Kişi istemeli de tabii ki de bunu. Yani şimdi ben sana gel hadi bu tekniği uygulayayım da zayıfla diye kimseye bir şey demem.
Tabii isteyerek geliyor.
Ee, benim de öyle bir huyum vardır. Kişi yani sen karşımda benim ölsen de yardım et bana demediğin sürece ben etmem. Çünkü bunu senin bilinç dışı istemesi gerekiyor.
Bir de şeyi de çıkartıyorsun değil mi? Bu kişi gerçekten zayıflamak istiyor mu?
Aynen öyle. Mesela sigara bırakmak için çok geliyorlar.
O da var.
Ee, aynen.
Bırakmak istiyorum diyor ama bilinçaltı hayır diyor.
Diyorum ki sigara bırakmaya gelmemişsin buraya diyorum. E niye geldim ben diyor. <laughs> Dedim diyorum ki gelmemişsin yani bilinç dışınızda gerçekten o süreç yok.
Önce bunu değiştiriyorsun.
Hazır değilsin. Gidin diyorum. Ya da biraz daha kendini hazır hissettiğin zaman gel diyorum veya belli bir tekniklerle o süreci dengeliyoruz.
Hı hı. Ya da başka bir destek.
Ufak bir işte yine özel tekniklerimden birkaç bir şey uyguluyorum. En azından sigaraya olan bağımlılığını azaltabilecek süreci, sigaranın lezzetini değiştiriyorum onun için. Böylelikle onu içtikçe böyle çok garip bir tad almaya başlıyor. Daha da farkındalığı. Yani her sigara içişinde o duyusu artıyor ve o kokunun kirliliğini hissetmeye başlıyor ve içmeyi bırakmaya, azaltmaya doğru gidiyor. Bir daha seansa geldiği zaman da zaten tamamen onu kesiyoruz yani o süreci.
Çok güzel. Sigara da çok kişiye bıraktırdın.
Tabii. Yani aslına bakarsan sadece kilo değil tabii ki de bu. Kilo da gidiyor bu şekilde. Bilginiz olsun örneği bu.
Hı hı.
Ve ciddi anlamda bilinç dışında aslında size gücünü gösteriyor.
Evet. Bağımlılıklar.
Aynen öyle. Bağımlılıklar da öyle. Bağımlılıkları e, genelde doktor kontrolünde tabii ki de şey yapabiliyorum.
Kıskançlıklar var.
Dediği gibi kıskançlık duygularını, geçmişi unutma duygularını, bir şeyleri bloke etmiş. Bilinç dışı çok kuvvetli. Yani hayatınızın yüzde seksen sekizini